Merhaba değerli izleyicilerim, aşkçıyız kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Sevilen dizimizin başarılı Sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili, yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. İyi varsınız arkadaşlar, hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle